Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım işlem içinizdeki fitne fesatlıktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer ki herkes için kötülük düşünüyorsanız bunlardan arınmak ve temizlenmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu güzel sonuçlar alacaksınızdır. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için, yani evlenmek isteyip de aileniz size izin vermiyorsa bu sorumsuzluğu, sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı alt alta gelecek şekilde doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte insanların yumuşadığını fark edeceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın, daha sonra bilgisayar çıktısı alın bu kağıdı ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.